Üçüncü İttifak adı altında bir ittifaktan bahsettiniz. Hı hı. Türkiye yeni bir ittifakla karşı karşıya gelebilir mi?
Gelmeli. Türkiye'de ciddi bir kitle var ki ne Cumhur İttifakı'nın ne Millet İttifakı'nın kendisini temsil etmediğini düşünüyor. Bunların temel özelliği bir, Türk milliyetçisi olmaları, iki, vatanperver olmaları, ortak paydalarının da Cumhuriyet değerleri ve Atatürk olması. Şimdi bu ortak paydada birleşenler bir, diyor ki ben oyumu Türk milliyetçiliğini ayaklarımın altına aldım diyen birisine vermem. İki, ben oyumu demokrasinin yolu Diyarbakır'dan geçer diyen birine de vermem diyor.
Net bir soru sorayım. Üçüncü İttifak çalışması başladı mı?
Üçüncü İttifak çalışması başladı ve gayet de başarılı bir şekilde devam ediyor. Ucube başkanlık sistemi e, Türkiye'de tahterevalli siyasetini oturtmak istiyor. Yani bir tarafa bir kesimi, öbür tarafa öbür kesimi koyacaksınız. Ya bunu seç ya bunu seç diyeceksiniz. Böyle bir dünya yok. Onu da onu da seçmek istemiyorum diyen milyonlar var. Hmm. Onlara bir üçüncü yol tercihi sunmak lazım. Parlamento dışında kalan onlarca siyasi parti var. Niye onlar parlamento dışında kalsınlar? Pekala bu siyasi partiler bir araya gelip bir partinin çatısı altında yüzde yedilik ittifak barajını rahatlıkla aşabilirler. Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı dışında kalan ortak değerleri Türkiye Cumhuriyeti, Türk milleti, Türk milliyetçiliği, Atatürk, Atatürk milliyetçiliği, Kuvayi Milliye olan, ulusalcı çizgide olan bütün siyasi partilerle görüşüldü, görüşülüyor. Ve bu siyasi partilerden şu ana kadar yok ya bu olmaz diyen çıkmadı. Hepsi büyük bir nezaketle ve büyük bir hevesle bu işin olabileceğine inandığını ifade etti. Önemli bir kısmı bu işe imza attı. Bu işin olması için de çaba sarf ediliyor. Bir üçüncü ittifakın, bir Türkiye İttifakı'nın kurulması çalışması devam ediyor.
Türk Milliyetçilerin Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan olur mu?
Hem Türk milliyetçilerinin adayı olmak büyük bir onurdur. Hem de bu ülkede o sıfata layık görülmek büyük bir onurdur. Bir siyasetçi olarak ben de böyle bir onuru taşımaktan büyük bir şeref duyarım. Benim yaklaşık üç sene önce ortaya koyduğum bir prensip vardı. O da asla bu konuda bir bölen olmayacağım. Eğer herkesin üzerinde uzlaştığı ve Türk milliyetçilerinin işte benim adayım diyebileceği bir aday çıkarsa biz kayıtsız şartsız destek vereceğiz.
O zaman siz o zaman